Bolu Kartalkaya'daki Grand Kartal Otel'de 78 kişinin hayatını kaybettiği yangın faciasını hatırlayacaksınız. Biz hiç unutmadık sevgili izleyiciler. İkinci duruşmasında tansiyon oldukça yükseldi. Ama neden? Çünkü sanık avukatı müvekkilinin takdir edilmesi gerektiğini söyleyince elbette herkesin sesi salonda yükselmeye yol açtı. Daha doğrusu büyük tepkilere yol açtı. Otel müdürü Emir Aras'ın yangın sırasında ailesini alıp kimseyi uyarmadan o kaçış var ya, o görüntüler gerçekten o mahkeme dosyasına girmesi beni de çok mutlu etti. O mahkeme dosyasına girdi ve izleyelim devamını.
Bolu Kartalkaya Kayak Merkezi'ndeki Grand Kartal Otel'de 21 Ocak'ta çıkan ve 78 kişinin hayatını kaybettiği, 133 kişinin yaralandığı yangın faciasına ilişkin davanın ikinci duruşması başladı. Aralarında otel sahibi, yöneticiler ve belediye yetkililerinin de bulunduğu 9'u tutuklu 32 sanık, Bolu 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nce özel olarak hazırlanan spor salonunda hakim karşısına çıktı. Duruşmada ilk savunmayı otel müdürü Emir Aras yaptı. Yangına karşı eksikliklerden haberi olmadığını, kendisine rapor ulaşmadığını savunan Aras, alarmların çalışmadığını da bilmediğini öne sürdü. Ancak yangın sırasında eşi ve çocuğunu alıp kimseyi uyarmadan kaçtığının görüntülerle ortaya çıkması üzerine salonda tansiyon yükseldi. Yakınlarını kaybeden avukat Yüksel Gültekin, alarma bas talimatı vermedin, insanların cayır cayır yanmasına göz yumdun sözleriyle sert tepki gösterdi. Otel sahibi Halit Ergül'ün kızı Ceyda Hacı Bekiroğlu da savunma yaptı. Avukatı yangın sonrası başka bir otelde denetim yaptırdığı için müvekkilinin takdir edilmesi gerektiğini söyledi. Bu sözler salondaki mağdur yakınlarının tepkisine neden oldu. Sanıklardan Halit Ergül ise oteldeki eksiklerden haberi olmadığını savundu. Bilseydim oteli kendim kapatırdım. Beni yanıltan bakanlık çalışanları, uyarmayan sigorta şirketi, gazı kesmeyen enerji şirketidir dedi. Öte yandan sanıklardan Ahmet Demir'in İl Turizm Müdürlüğü yetkililerince denetim yapılmaması için talimat verdiği WhatsApp yazışmalarıyla delillendirildi. Cumhuriyet Savcısı mütalasında 7 sanığın 78 kişi için olası kastla öldürme, yüzlerce kişi için de olası kastla yaralama suçundan cezalandırılmasını talep etti. İddianamede yangının elektrikli ızgaradan çıktığı, yangın eğitimi olmayan personelin yanlış müdahaleleriyle büyüdüğü belirtildi.
Ayrıca 54 kişinin karbonmonoksit zehirlenmesinden, 20 kişinin yanarak, 4 kişinin de pencereden atlayarak hayatını kaybettiği kayda geçti. Rapora göre binada yangın merdiveni yoktu, alarm butonları alevlerden eridi, kapalı yapılar gaz tahliyesini engelledi. Dünya çapında en büyük 10 otel yangınından biri olarak kayıtlara geçen facia, Köroğlu Dağları'nın zirvesindeki Grand Kartal Otel'de yaşandı. O gece tatilcilerden kimisi çarşafları bağlayarak camdan sarktı, kimisi can havliyle kendini aşağı attı. 36'sı çocuk 78 kişi hayatını kaybetti, 133 kişi de yaralandı. Mahkemenin ara verdiği duruşma sanık avukatlarının savunmalarıyla devam edecek.